Hayatta olduğuna dair iz bulunamayan genç bir kadın.
Ben artık çok şüphelenmeye başladım. Bir şeyler var ama ne var bilmiyorum.
Kaç gündür hepinizin yalanlarını izliyorum bak. Ne yaptınız, benim çocuğumu oraya mı gömdünüz? İş cinayete gidiyor.
Yaşadığı izlenimi vermeye çalışan mesajlar.
Mesajın içeriği aslında kısaca şu: Selin hayatta yaşıyor ve bu Fatma ile beraber saklanıyor, ispat etmek için de bu fotoğrafı göndermiş.
Şu anki gördüğümüz fotoğrafların bayağı bir arasında fark var. Kimse bunu fark etmez.
Bu kadar burada ağlayacağım, zırlayacağım ve haber vermeyecek.
Ne yapalım abi, bunu da mı uydurdun?
Sana niye gönderiyor, bana göndermiyor?
Fatma Kapara sorun araştırın.
Yok, yalan konuşuyorsunuz.
Ortaya çıkan gerçek.
Fotoğraf Fatma'nın telefonunda çıkmış iki bin yirmi üç tarihli.
Evet, ben dedim.
Benzer iddialarda bulunan tanıklar.
Selin Öztürk parçalıyordu kendini, beni öldürecek diye.
Pencereden bir bağırtı sesi geldi bayan.
Çok yüksek seslerle tartışmalar, bağırışlar, çağrışlar oldu. Gecenin bir yarısıydı.
Ben bunu öldürürüm diye bağırıyordu.
Selin Öztürk'ün kaybındaki soru işaretleri az sonra Müge Anlı'da. Oğlu ve kızıyla kayboldu.
Benim gelinim Kadiriye. Torunlarımı alarak evden kayboldu.
Bulmaya gelen kayınvalidesi oldu.
Torunlarımın montları kaldı ellerimde. Kadiriye dayanamıyorum, ne olursun.
Öldürme planları ve dolandırılma iddiası.
Evden dört yüz elli bin liralık altın kayboluyor. Kokusuz zehir var mı? Hep bunları araştırmış.
Torunları için duyduğu endişe.
Çocuklarımın can tehlikesi var. Getirsin bana teslim etsin.
Kadriye Pipun ve çocukları nerede? yirmi sekiz yaşındaki Kadriye Pipun, altı yaşındaki kızı Gülnaz Sevgi ve beş yaşındaki oğlu Doğukan Sezer'le Kocaeli Gebze'den kayboldu.
Benim gelinim Kadiriye. Torunlarımı alarak evden kayboldu. Benim oğlum Alkan'la Kadiriye Pipun sekiz yıldır evli. Gülnaz'ım altı yaşında, Doğukan'ım beş yaşında. Çocuklarımın can tehlikesi var. Ne olursunuz bulun bana teslim edin çocuklarımı.
İddia o ki kaybolmadan önce eşinin yüklü miktarda parasını alan Kadriye Pipun, evden kaybolan dört yüz elli bin liralık altınları ve kredi kartını hırsızların aldığını söyledi. Ancak Güldane Süsemci'ye göre bunun sorumlusu hırsızlar değil geliniydi.
Gelinim kaybolmadan önce oğlumun kartından iki yüz milyar para çekiyor. Oğluma da diyor ki ben kumar oynadım, kaybettim. Oğlan da bir şey demiyor da. Aradan bir ay geçtikten sonra evden dört yüz elli bin liralık altın kayboluyor. Bir de oğlumun kredi kartı kayboluyor cebinde. Gelinim diyor ki eve hırsız girdi. Oğlum da sanıyor ki gerçekten hırsız girdi. Polisler tespit ediyorlar ki para çekilmiş A T M'de. Alkan'ı çağırıyor polisler. Diyor ki Alkan, sizin evinize hırsız falan girmedi. Bunları yapan senin karın. Görüntüde bizim gelin. Demiş Alkan, elbise benim, başörtü benim değil. Ben çekmedim. Allah Allah, polisler diyor kızım sen çekmişsin bunu. Yok diyor, ben değilim diyor. Polisler bizi kandırıyor. Ben değilim. O, o kimisi askıyor. Bazı söylüyor. Anne ben ne işlere düştüm diyor. Ben ne yaptım diyor. Ben çocuklarımın diyor ekmeğiyle oynadım diyor. Ondan sonra diyor yok anne ben değildim.
Oğlu ve gelininin yaşadığı ev
Şimdi bu çok aslında emniyette çok yaşanan bir olay. Böyle işte bir para çalınıyor falan, işte eve hırsız girdi falan diye çağırıyorlar polisleri. Sonra polisler bakıyorlar kameralardan, onlardan, bunlardan. Aslında evde evin fertlerinden biri çalıyor. Kimi zaman çocuk, kimi zaman koca, <coughs> kadın, neyse. Ee, ve bir de polisler bunu anlatmak durumunda kalıyorlar vatandaşa. Vatandaş inanmak istemiyor. Sizde de benzer bir şey olmuş herhalde. Senin oğlunun ne kadar parası gitti evden? Kredi kartı gitti bir de.
Kredi kartından iki yüz çekmiş.
Tamam.
Ee, yirmi tane Cumhuriyet altını.
yirmi Cumhuriyet.
He, yirmi Cumhuriyet, yedi yüz milyarda para. Yani benim bildiğim bu. Ben yakın değilim, gidip gelmiyorum.
Toplam mı yedi yüz bin lira?
Evet, altınlar hariç. Altınlar hariç. Benim oğlum tır şoförü. Çalışıyor, Kadiriye evde aldığı parayı Kadiriye'ye yolluyor. Bir ma
Pardon, yirmi Cumhuriyet altını ne kadar ediyor Rami Bey, sen bilirsin.
Bir cumhuriyet altınına kadar,
daha
Neresi?
bir cumhuriyet altınına kadar
on yedi, on altı ile on yedi arası. on
on altı, on yedi.
on yedi dese üç yüz kırk, altı yüz seksen zaten şey, sadece Cumhuriyet altınları yani.
altı bin beş yüz on yedi.
bu kolbağı da varmış, yüzükleri varmış, küpeleri varmış Kadiriye'nin.
altı yüz seksen bin lira.
Diyor anne böyle bir küçük çantaya koydum, sobanın borusuna soktum. Allah Allah kızım dedim, bir çapıda ne saraydın ya. Olur ya borun deliğinden aşağı uçar, düşer. E ben ne bileyim anne hiç ilgilenmiyor.
Hayır yani bu altınlar evden gitti. O da dedi ki kredi kartıyla beraber. O da dedi ki hırsız girdi. Sonra siz polise gittiniz.
E hırsız girdi. He.
Polis de gitti baktı kredi kartından para çekildiğini görünce A T M'nin görüntüsünü aldı demek ki.
Evet.
Para çeken sizin gelin.
Gelin.
Ama gelin de diyor ki elbise benim ama başörtü farklı diyor.
Bana da diyor anne ben
E peki senin oğlan ne dedi yani buna?
ya inanmadık yemin hiç inanmadık Kadriye'nin.
Neye inanmadınız? Yani
Ya yapmaz dedik kendi çocuğu.
he, Kadriye'ye inandınız yani.
Kimse. He dedik yani Kadriye yapmaz bunu.
He.
Hayatta almaz. Kendi çocuğu, kendi evi, kendi parası. Bir eli geri çekeni yok ki Kadriye'nin.
Anladım. Yani siz polise inanmadınız, Kadriye'ye inandınız.
Alkan parayı alıyor. He.
Anladım, tamam, devam edelim.
Kadriye.
ve gelininin yaşadığı eve giden ve komşularından duydukları karşısında şaşkına dönen Güldane Süsemcik, esas şoku gelininin internet aratmalarıyla yaşadığı iddiasına göre.
Oğlana uyku ilacı veriyormuş, kıza da az veriyormuş. Ne veriyorsa. Eve erkekler girip çıkıyormuş. Arabaya binip bir yere gidiyormuş. Gelinim Kadriye kaybolduktan sonra internet aramalarına bir baktık. Dünya başımıza yıkıldı. Gelinimin bu internet araştırması, alması, getirtmesi, götürtmesi biz bunu çıkarttık. Hep zehir. Kocamı nasıl zehirlerim? İz bırakmadan adam nasıl öldürülür? Kokusuz zehir var mı? Hep bunları araştırmış. Kadriye son zamanlarda yemek yapıyormuş. Kadriye yemiyor, ben diyet yapıyorum. Çocuklara da yumurta kırıyor, yediriyormuş. Alkan'a diyormuş ki sen bunu yiyeceksin. Ben de yiyorum diyor ama diyor elim uyuşuyor. Anne ayağım uyuşuyor. Çok kötülüyorum. Belli ki başlamış benim oğluma bir zehir vermek için.
Gelini Kadriye Pipun'un sadece kendilerine değil eski eşi ve onun ailesine de aynı şeyleri yaptığını öne sürüyor Güldane Süsemcik.
Benim oğlum Kadriye'nin ikinci eşi.
Bu olaylar olunca biz Kadriye'nin eski kayınvalidesini aradık ki Kadriye orada mı dedik. Çünkü oğlunun ismi de geçiyor telefon.
Çok önemli. Bu iki diyor musun işte burada?
He iki de önceden bir var, onu ondan ayrılmış, ikinciyle evlenmiş.
Ha.
Ondan da ayrılmadan benim oğlumla şey etti. Kayıt oldu, nikah oldu. Bu üçüncü.
He. Yani kocasından ayrılmadan önce senin oğlunla sevgili oldu.
Heh. Kompi
Çünkü çocuklardan bir tanesi de aslında ikinci eşin üzerine kayıtlı senin aradığın.
İkisi de, ikisi de öbür eşinin üstüne kayıtlı.
İkisi de mi ilk, ikinci eşin üzerine kayıtlı?
Ya, ya ikisi de kurban olayım, ikisi de onun eşi üstüne kayıtlı.
Ama iyi de anam ama siz böyle şeyler yapacaksınız diyor zaman işte bize de hiç devlette istediğimizde mahkemede sıra gelmiyor yani.
Ya ben bu
Peki çocukların oğlunuzdan olduğuna emin misiniz?
<laughs> Canım onunla...
ben olsun olmasın, bunları ben büyüttüm ne olursun. Ben Müge Hanım.
Hayır onunla ne alakası var?
Hayır, belki öbür eşiyle de beraberliği sürerken bu,
Hayır hayır öyle
Evet.
bununla da beraber.
olmamış. Süremez. Bununla beraberken canım oraları karıştırmayın.
Evet.
Bununla beraberken çocukları olmuş.
Biz de benim yanımda doğum yaptı.
Senin yanında yaptı.
Evet.
Tamam, peki.
Silivri'de ben yanında yattım. Ben büyüttüm onun ikisini de ben büyüttüm. Ne olursunuz ben.
Yok yok öyle değil, anlamadı Şevki Hocam, o yüzden söylüyor.
Evet biliyorum.
Evliliği bitmeden hamile kaldığı için o çocuklar da tabii
Evet.
Ama kocasından ayrılmış.
ki evliliğin devam ettiği evet kişinin üzerine yazılmış.
Kocasından ayrılmış o zaman. Tamam.
İkisi birden.
Ben aynı anda ikisiyle de birliktelik gibi düşündüm.
Ama kendisi demiş ki sevgi Alkan'dan değil. Alkan benim oğlum. Sevgi Alkan'dan değil demiş. Doğukan Alkan'dan.
Kim demiş onu?
Kadriye demiş.
Ha demiş.
Orada he komşulara söylemiş ki sevgi Alkan'dan değil, Doğukan Alkan'dan.
İlk çocuk mu Sevgi?
Ne ilk. O da benim yanımda doğdu. Ben Silivri Hastanesi'nde doğum yaptı. Ben yanında durdum.
Ya ben buna da inanmazdım da o bizim geçen cinayette de gerçekten kadın herkese söylemiş. Bu çocuk işte şundan falan diye. Yani nasıl söyler bir kadın? Tamam hadi çocuk başkasından oldu da bu arkadaşlara konu komşu anlatılacak bir şey mi ya?
Evet ya. Ne olursa olsun versin. Kızı da versin, ben bakacağım.
Nasıl bir rahatlık?
Hayır bu nasıl bir rahatlık bir de yani ne bileyim ben anlamadım.
Nasıl bir rahatlık yani?
Tam devamını izleyelim.
Umursamazlık.
Ben kıza da bakacağım, oğlana da. Ne olursa olsun versin. Bu olaylar olunca biz Kadriye'nin eski kayınvalidesini aradık ki Kadriye orada mı dedik. Çünkü oğlunun ismi de geçiyor telefonda. O da dedik aa ben Kadriye'yi görmüyorum. Kadriye üç yüz elli bin liramızı çaldı, kaçtı. Aynı şeyi onlara da yapmış. Kadriye eski kayınvalidesinde arabanın önüne itelemiş. Kadriye'nin aklı hep kötülüğe yöneliyor.
Kızı yerine koyduğunu söylediği gelinine sitem doluydu Güldane Süsemcik. Tek isteği ise kıyafetleriyle avunduğu iki torununa kavuşmaktı.
Kadriye ben sana annelik yaptım. Hep diyordun ki annem sensin. Sen yapmazdın. Ben biliyorum seni ama birilerinin aklıyla sen bu parayı aldın. Sen internetten zehir aratmışsın. Şimdi ben o çocukları sana nasıl güveneyim Kadriye? Yalvarıyorum sana, çocukları getir. Torunlarımın montları kaldı ellerimde. Ben torunlarımı istiyorum. Müge Hanım'a yalvarıyorum. Kadriye dayanamıyorum ne olursun.
yirmi iki yaşındaki Selin Öztürk'ün şüpheli kaybına yönelik soru işaretlerine bir yenisi daha eklendi. Genç kadının en son görüştüğü arkadaşlarından Tolga Bayram'a sahte hesaptan gelen mesajlar kafaları karıştırdı.
Tolga'ya çok önemli bir mesaj geldi. Cuma günü geldi değil mi? Yayından sonra geldi Tolga.
Günü Müge abla, yayından çıktığım gibi geldi.
Hı hı. Mesajın içeriği aslında kısaca şu. Selin hayatta, daha evvel cezaevinde kalan, ismi de Fatma.
Fatma isimli şahsın yanında olduğunu söylediler.
Sen de tanıyorsun aslında galiba Fatma'yı.
Ben ismen duyduğum, fotoğraflarında gördüğüm biri yani. Hiç ömrümde denk geldiğim bir insan değil.
Ama fotoğraflarını gördüğünde gö- tanıdığın da kişi iki aydır o kadınla beraber saklanıyor.
Tamam abla.
O kadın da yasaklı madde çalmış. O maddeyi işte hem harcıyorlar hem içiyorlar, yaşıyorlar diye. Kız hayatta yaşıyor ve bu Fatma ile beraber saklanıyor ispat etmek için de bu fotoğrafı göndermiş. Busem kırk beş nokta kırk beş adlı hesaptan. Tanıyor musun?
Abla bir şey diyeceğim. Bu elindeki yaraları hatırlıyorum ben.
Efendim?
Evet, ben de onu söyleyecektim abi.
Evet.
Ee, arabada da bu şekildeydi elleri ama mesela
Evet.
En son yaralar vardı elinde.
şu an uzun kollu falan.
Ee, yeni çıkmış cezaevinden.
Arkadaki bayan yeni cezaevinden çıkmış. Bana fake hesap yazıyor ama ben dedi ki aynı cezaevinde, aynı koğuşta yattım dedi. Bu yasaklı maddeyi dedi Fatma dedi çıkamasaydı eğer ki dedi Selin'e vereceğini söyledi. Yüklü miktardaymış yani bu. Tabi Fatma çıkınca buna gerek duymamışlar. İkisi birlikte sırra kadem basıyorlar. Tabi Fatma'nın hiçbir yerde ismi geçmediği için çok rahat gezebiliyorlar. Ve ekranda gösterilen fotoğraflarla şu anki gördüğümüz fotoğrafların bayağı bir arasında fark var. Bu kız çok rahat bir şekilde dışarıda gezse bile kimse bunu fark etmez.
Makyajsız fotoğrafını da çıkardım. Normal şapkalı fotoğrafını da çıkardım. Türkiye ayağa kalktı. Hiçbir bu kızı gören olmayacak. Bu kadar burada ağlayacağım, zırlayacağım. Selin geçecek ve haber vermeyecek.
Ne yapalım abla, bunu da mı uydurduk?
Valla o yüzük e, son zamanlarda kızımın parmağında değildi. Ben o fotoğrafın eski olduğunu düşünüyorum.
Kış dönemi gibi mesela uzun kollu falan var
Evet.
Çantasında taşıyordu hep Selin'in.
kızda.
Bilmiyorum ama ben pek bana inandırıcı gelmedi.
Gidip saklansa kimse sana bir açıp anne ben saklanıyorum deseydi sen buraya da gelmeyecektin.
Ay imkansız gelmezdi.
E buraya gelip bütün herkesin şu anda bildiği, tanıdığı, gördüğü zaman ihbar edeceği Selin madem saklanıyor annesinin televizyon ekrana çıkmasına niye müsaade ediyor? Ya bize bu fotoğrafı gönderen kişi Selin'in başına kötü bir şey geldi biliyor ve bu fotoğrafla beraber bizi bu yayından uzaklaştırmaya çalışıyor.
Evet evet.
Gerçekse de bu kız niye yok ortada?
Seferihisar'da herhangi bir tanıdığınız var mı?
Hayır.
Fatma Kapar'ım var mı diyeceğim, onu bilmiyorum.
Ben ismini daha yeni burada duydum.
Seferihisar'da ikisinin yüklü miktarda uyuşturucuyla birlikte oturduğunu, bir evde kaldığını söylediler. Sonra bulunduğunu söylediler. Sonra Aydın abi aradığını söylediler bu kızın. Abla.
Aramış mı?
Yo, adam dışarıda öyle olsa zaten benden önce beni arar. Sence Aydın abim ben bu kadar kendimi yırtacağım, Selin bulundu diyecek. Selin'i arayacaklar, beni aramayacak.
Vallahi bilmiyoruz artık. Vallahi bilmiyorum artık ben oralarını.
Abla ben duyduğumu, bana söylenilenleri bir bir burada aktarıyorum.
Ben oraları bilsem sana konuşmuyorum zaten.
Ve çok geçmeden programımızda gündeme gelen mesajların fotoğrafta Selin Öztürk'ün yanında görülen kadının açtığı sahte sosyal medya hesabından atıldığı ortaya çıktı.
Ben size şöyle söyleyeyim, biz bu fotoğrafı Manisa İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürü ekipler, ekiplerine iletmiştik.
Yalan.
Fotoğrafta Selin'in arkasındaki kişi evet Fatma Kapar, onu teyit etmişler. Busem kırk beş kırk beş adlı hesabın da bu Fatma'nın olduğu tespit edilmiş.
Yani Fatma Kapar kullanıyormuş bu hesabı. Hesabımın şifreleri başkalarında da vardı. Onlar atmışlar diye bunu açıklamış. Fotoğraf Fatma'nın telefonunda çıkmış iki bin yirmi üç tarihli.
Evet ben dedim.
Fatma Kapar, sen ya da senin hesabını kullandırttığın kişi neden Selin'i kamuoyuna yaşıyormuş gibi göstermeye çalıştı? Soru bu.
Yaşadığı izlenimi verilmeye çalışan Selin Öztürk'ün annesi için mesajların Tolga Bayram'a atılması bir başka şüphe noktasıydı.
Sana niye gönderiyor, bana göndermiyor, Müge Hanım'a gönderiyor? Niye özellikle sana gönderiyor?
Abla nereden bileyim o Fatma Kapar'a sorun araştırın.
Sen neyin her şeyin, her şeyin altından bir şey arıyor ya.
Yok yalan konuşuyorsunuz. Yanınızdaymış. Ben kime yükleneceğim şimdi kalkıp
En son senin evinden çıkıyor bu kız,
En son senin yanından çıkıyor.
Ahmet'e ve Mehmet'e. E ben zaten saklamadım ki.
farkındasın değil mi?
Demedim ki babasının evinden, kocasının
E tamam.
E biz
evinden
İşte ben de
de saklamadık
çıktı. Benim evimden
sana e ben de
zaten.
çıktı dedim.
sana diyorum ki senden çıktıktan sonra telefon sinyalinin incesinden nerede son buluyor bu sinyal?
Sanki ben dedim babasının ya da kocasının ya da ablasının evi. İşte doğru benim yanımdan çıktı. Çocuk bahar oldu uçtu.
Selin Öztürk'ü tartışırken gördüğünü söyleyen Müge Anlı izleyicisinin tanıklığına benzer olaylardan bahseden iki görgü şahidi daha ortaya çıktı.
Daha önce biliyorsunuz bir izleyicimiz bize ulaşıp Selin'in yanında kızıl saçlı bir kadın ve Muhammed'le tartışırken gördüğünü söylemişti. İki izleyicimiz daha benzer iddialarda bize ulaştılar. Bu kişiler de kızıl saçlı kişinin Ayça olduğunu söylüyor.
Yoldan geçiyordum ben parkın yanından. Pencereden bir bağırıltı sesi geldi bayan. Şu iki apartmanın orta ve üst katları. Hı hı. Ben bunu öldürürüm diye bağırıyordu.
İki kız, biri kızıl saçlı, bir tane de erkek yanlarında. Çok yüksek seslerle tartışmalar, bağırışlar, çağrışlar oldu. Kesinlikle kızıl saçlı Ayça denen kızdı. Diğeri de Selin'di.
Tunca Mahallesi'ndeki parkta, doğru mu?
Evet, buradaki parkta oldu olay. Ben de şahit oldum.
Bu mahallede kimler oturuyor arkadaşlarınız?
Abla bu mahalle bana çok uzak bir mahalle yani.
Ha bak şimdi Tolga'yı hani bir kere görmüştü. Motorla gelmiş hal oldu gördü ki tanıdı.
Ben kendim şahsen o aktara da ben kendim gittim
Yo ben
Ya abla.
Selin'le, hastaneye de ben gittim.
konuştuğumda kızıyor. Ay adam diyor ben mi şimdi kafadan attım onu?
Beraber gittim.
Şimdi adam doğru söylüyor, ben yalan mı söylüyorum?
Ha,
Tolga sen bir kere mi gördüğünü söylüyorsun bu kızı?
Evet abla. Ben bu kızı ön...
Sen motosiklet kullanıyor musun?
Hayır abla.
Motoru yok bu çocuğun ya.
He?
Hayır.
Motoru yok bu çocuğun.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.